Şimdi Semra ile birlikte kavun çekirdeği yağı çıkaracağız.
Hı hı.
Kavun çekirdeğini koyduk. Bu bir damıtma makinesi mi oluyor? Ne adı bunun?
Bu soğuk presle tohum yağlarını bununla çıkartıyoruz. Bıttım gibi.
Hı hı.
Bu ev tipi olan ama bunun daha böyle sanayi tipi olanı da var bende.
Hı hı.
Ee, bu böyle yumuşak kabuk, kuşburnu çekirdeğinin yağını, yani bu tarz yağları, susam, çörek otu, kavun çekirdeği, bıttım, menengiç zeytinyağı gibi tohumların yağları bu makineyle çıkartılıyor.
Hı hı. Ama daha büyük makineleri de var bunun, değil mi?
Tabii bu ev tipi olanı var ama bunun daha büyük versiyonlarını kullanıyoruz.
Bu ev tipi.
Bu denemeleri yaptığım genellikle bir makine.
Hı hı. Araştırma makinesi.
Aynen. <laughs> Evet.
<laughs> Başlayalım o zaman.
Buradan alıyor yağı. Burada döndürerek yağını ve posasını çıkartıyor. Bu mesela badem yağı da bu, bu yöntemle çıkıyor aslında.
Çıkaracak.
Ee, tabii bu aslında sonrasında bu çıkan şeyi, posayı badem unu gibi.
Öyle mi?
Hani o tarz şeyler var ya, posası, badem sütü.
Hı hı.
O tarz şeylerde bu posa da değerli oluyor aslında. Bir yandan yağı çıkıyor.
Ha, sıcak değil mi?
Evet.
Ha, bu posa da e, un gibi mi kullanılıyor?
Evet, un gibi de kullanılabiliyor.
Aha. Çünkü sağlıklı bir şey bu da, değil mi?
Aynen. Ben bundan maske de falan da yapıyorum. Tabii ki bu posası aynı zamanda. Bu da böyle güzel lifli.
Lifli bir gıda olmuş oluyor.
Aynen. Aynen.
Ne ilginç değil mi?
Bunun böyle, evet, farklı.
Böyle çöpe giden şeyden neler neler çıkıyor.
Bu posasından bir süre sonra bakın yağ damlamaya başladı. Bir yerden posa çıkıyor, bir yerden de yağ damlamaya başlıyor.
Ha şuradan. <laughs> Çok güzel. Bu yağı siz ne yapıyorsunuz?
Ben bunu E vitamini oranı çok yüksek olduğu için bunu maskemde kullanıyorum ve krem yapıyorum, serum yapıyorum. Yüz serumum özellikle.
Hı hı.
Aynı zamanda bununla gıda tarzı çalışmalar yapıyorum. Ezmesini falan yapabilirim. Bilmiyorum yani öyle çalışmalarım da var. Yağ olarak da e, tüketilebilir. Çörek otu yağı gibi. Sadece yer ve yağ versiyonu.
Kozmetikten gıdaya da evrilebilirim mi?
Evet, evet, evet.
<laughs>
Özellikle bunda bal gibi ürünlerde. Tuzdan sabun yapıyorum mesela. O da bizim Pülümür'de çok böyle el değmemiş bir tuzumuz var.
Tuzdan.
Onun hem vücut peelingini hem de sabununu yapıyorum. Yani tabii var, o da var.
Var mı şu an burada?
Buraya özgü işte bal, tuz, kekik, özellikle bunlardan farklı farklı ürünler yapıyorum. Yani baştan bir de ölmez çiçeğimiz var. Onu da unutmayın tabii ki. En önemlisi o. Seriler yapıyorum işte. Ölmez çiçek serisi, tuz serisi, işte kavun çekirdeği serisi, bal serisi gibi.
Hı hı.
Bunların kozmetiklerini.
Şurada sinek kokusu diye bir şey gördüm. O nedir?
O da bitki yağlarından. Bizim buralarda biraz sinek hayvancılık da yapıldığı için sinek fazla oluyor yazın özellikle.
Sinek uzaklaştırıcı bir şey.
Evet, kokudan dolayı içinde fesleğen, lavanta gibi yağlar var.
Aa.
Kokuya gelmiyor sinek. Onu sıkınca hem vücudunuz zarar görmüyor hem sineklere de zarar vermemiş oluyorsunuz. Hem de vücudunuza gelmesini engellemiş oluyorsunuz.
Herhalde yeteri kadar yağ çıkmıştır bize, değil mi?
Evet.
Bir bakalım mı?
<laughs> Evet. Şöyle bir yağ çıktı. Şöyle posası var. Bu sonra bekletiyoruz, süzüyoruz. Çok güzel bir yağ çıkıyor aslında.
Dokunsam olur mu?
Tabii tabii dokunabilirsiniz.
Siz tutun, ben bir elime sürmek istedim. Olur mu?
Tabii. Olur olur. Şöyle size pipetle.
Ortasına mı?
Hı hı.
Böyle bildiğiniz yağ aslında. <laughs> Kokusu da güzel. Ben kokusunu da çok seviyorum. Bildiğiniz kavun kokuyor.
Evet, çok güzel. Kavunun yağı, kavunun yağının kokusu. Hepsi harika. Ee, eminim Semra Tunceli seninle gurur duyuyordur. <laughs> Gerçekten pek çok Tunceli ürününe katma değer katan bir Tuncelili iş kadınımız.